Merhabalar. Yattığın Yerden Edebiyat Parçala Dostum adlı video kanalımızda bugün sizlere Amerikalı ünlü yazar William Faulkner'ın Döşeğimde Ölürken adlı kitabını tanıtmaya çalışacağım. Aynı zamanda kitapla ilgili değerlendirmelerimi paylaşmaya çalışacağım. Ve bununla birlikte William Faulkner'ın e, şöhret kazanmasında ve de edebiyat dünyasında e, kendine yer edinmesinde e, önemli önemli sayılmasında e, etken olmuş bilinç akımı tekniğiyle ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Yani edebiyatta bilinç akımı diye bir teknik var ve bu teknikle yazıyor William Faulkner e, ve bu yüzden e, edebiyat çevrelerinde popüler yani. <clears throat> Bunu başarıyla kullandığı için popüler. Önce William Faulkner'ın e, kendisiyle ilgili ve kitaplarında seçmiş olduğu konu ve karakterlerle ilgili şunu söylemem gerekir. William Faulkner e, Amerika Birleşik Devletleri'nin güneyinden çıkmış bir yazar. E, Deep South denilen, yani e, mesela bu Meksika Körfezi'ne e, komşu e, bölgeler e, Deep South olarak e, adlandırılıyor. Daha işte tarımsal üretimin ön planda olduğu, köy, çiftlik, işte kasaba yaşantısı, bu tarz e, şeylerin ön planda olduğu bir ortamda yetişiyor e, William Faulkner. Aynı zamanda romanlarında bu bölgeyi seçiyor anlatmayı. O bu bölgede yaşayan, yaşanan olayları, işte yaşayan kültürü, bunları işlemeyi seviyor. Karakterlerini de yine bu bölgeden seçiyor. Döşeğimde Ölürken adlı romanı da yine böyle. E, romanla ilgili kısaca şöyle bir e, bir ne verelim? Spoiler olmaz. Yani çok fazla konunun detayına girmeyeceğim. Ama romanın kısaca konusuyla ilgili şunları söylemem gerekir. Döşeğimde Ölürken adlı roman dediğimiz gibi yine Amerikan kırsalında geçiyor. Ee, Ölen bir kadın var ve bu ölen kadının bir vasiyeti var. Defnedilmek istiyor. Kendisinin doğduğu kasabada defnedilmek istiyor. Ama tabii ki kocası ve çocuklarıyla birlikte aile kurduğu yer oraya uzak. Biraz uzak. Öldükten sonra işte bu kadının defnedilmeyi istediği yere taşın, götürülmesi, taşınması, cenazenin taşınması e, sürecinde geçiyor roman. Kadın hemen ölmeden önce başlıyor. E, ölümü ve cenazenin on günlük bir mücadele sonunda e, defnedileceği kasabaya ulaştırılması sürecinde geçiyor roman. on beş tane farklı karakter e, var romanda ve çoğul anlatım tekniği denilen bir teknikle yazmış bunu aynı zamanda William Faulkner. Yani on beş farklı karakterin e, bilincini e, okuyoruz. Yani olaylar esnasında olay ilerlerken, gelişip ilerlerken on beş farklı karakter bilincini okurla paylaşıyor. Onların bilincinden bazen bir anı birden fazla karakterin bilincinden e, olmak üzere okuyucu gözlemleme, okuma fırsatı yakalıyor. Tabii karakterler e, bilinç akımı tekniğiyle e, bilinçlerini açıyorlar çoğunlukla. İşte burada bilinç akımı tekniği şöyle bir şey. Zaten e, insanın iç dünyasını, e, bilinçaltını e, doğru olarak yansıtmayı amaçlayan bir teknik. E, yani insan düşüncelerinin akışını dümdüz bir mantık içerisinde e, yansıtmıyor. E, karakter düşünürken, kendi zihninin içerisinde iç konuşmalarını yaparken, düşünürken e, izlenimleri, o andaki izlenimleri, geleceğe ilişkin düşleri, geçmişte yaşadıklarından dolayısıyla çağrı yaptığı çağrışımlar, böyle sürekli atlamalar ve sıçramalar yoluyla, mesela tek düz, dümdüz bir akış şeklinde değil, atlama ve sıçramalar yaparak, yani şimdiki zaman, geçmiş zaman ve gelecek zamanın e, kimi zaman karıştığı, kimi zaman zamandan bağımsızlaştığı bir anlatım teknik, tekniği yani. E, böyle olunca Yani bu bilinç akımı tekniği içerisinde e, biz e, diyeceksiniz ki çok büyük karmaşa, karman çorman bir durum oluşmuyor mu diyeceksiniz. Hayır. E, insan bilinci de zaten böyle değil mi? Yani mesela şahsen benim kafam da aşağı yukarı böyle işliyor. Yani bir şey düşünürken bazen e, aklıma başka bir şey geliyor. E, o aklıma gelen şey başka bir şeyi çağrıştırıyor. O arada gördüğüm bir şeyden doğan bir izlenim e, zihnimi bir anda başka bir yere götürüyor. E, başka bir konuya götürüyor. Geçmişteki bir olaya götürebiliyor veya gelecekle ilgili bir düşüme götürüyor. Yani insan zihni aslında zaten böyle e, çalışır ve bu insanın iç gerçeği, gerçeği budur yani. Ben öyle düşünüyorum. Kendi gözlemim Faulkner'ın e, yansıtmaya çalıştığı teknikle uyumlu. Zaten daha önce de e, mesela bu bilinç akımı tekniğiyle yazmış yazarlar var. Sadece Faulkner'ın icat ettiği bir şey değil. Faulkner Amerika'da bunun ilk e, uygulayıcısı ya da en meşhur ilk uygulayıcısı diyelim. E, dolayısıyla bu bir vak, yani bu bir gerçek, insan insanın düşünsel dünyasının işleyişiyle ilgili bir gerçek yani. Ve bunu güzel bir şekilde yansıtıyor. on beş farklı karakter var. Bu karakterlerden bir tanesi çocuk. Bir çocuğun bilincine inip onun bilincinde olabilecek şeyleri çıkarıp yansıtmak zaten kolay değil. Ee, ayrıca bu on beş farklı karakter var hikaye boyunca ee, bağlanan, romana bağlanan ve kendi bilincini açıp e, o an yaşanan yaş şeyleri anlatan on beş farklı karakter var ama bunlar eşit dağılımlı şekilde e, konuşmuyorlar. Yani e, bazen bir karakter sadece bir kere e, bilincini açıyor, paylaşıyor. Ama diyelim ki bir karakter var, otuz kere mesela bilincini açıyor, paylaşıyor. Romana katılıyor yani. O şekilde. Böyle olunca e, yani bu dengesiz dağılım olaya daha doğal, yani şimdi bence daha doğal bir görünüm katıyor. Yani mesela şimdi bir romanda bir olay oluyor. Hani gerçek hayatta da bir olay olur ve o olayın merkezinde yaşayanlar yani o olayın etkisini daha fazla yaşar. O olayın duygusal yükünü daha fazla çeker. O olayla daha fazla iç içe olur, haşır neşir olur. Ama çevresel, çevredeki kişiler bu kadar o olayın içinde olmazlar. Onların bilincine bu kadar sık gelip gitmez bu olayın yankısı. Ama merkezinde olan kişinin her zaman daha fazla bilincinde yankı, yankısı olur bu o olayın. İşte bu yüzden de gerçeğe daha uygun bir e, anlatım var burada.
Bir de şu yapılabilir kitapla eleş, kitaba karşı eleştiri olarak. Yani bir cenazenin defin mücadelesi. Burada yani fazla büyük bir olay yok. Ne olabilir yani denilebilir. Tamam, çok müthiş bir olay yok. Ama anlatım o kadar akıcı, o kadar e, böyle kolay akıcı ki yani şiirsel e, hissettiriyor adeta yani kendisini bazen. E, sıkılmıyorsunuz, kopmuyorsunuz ve akışın içerisinde rahatlıkla kalabiliyorsunuz. Dolayısıyla da bu azmış gibi görünen olaya rağmen kitabı okumak zevkli. Ee, ve de bir yazar olarak adeta bir challenge içerisinde, yani bir meydan okuma içerisinde yazar. Yani her karakterin bilincinden e, ayrı ayrı e, olayı aktararak çok güzel bir şekilde başlangıçtan sonuna kadar götürmeyi başarıyor. Ve seyirciyi e, yani seyirci diye adeta seyirci gibi hissediyor insan kendisini çünkü. Sanki e, siz de o on beş karakter bir olayı gözlemliyor ya mesela, sanki siz de okuyucu olarak o olayı dışa gözlemleyen bir karakter haline geliyorsunuz yani. Okuyucu diyelim. Okuyucuyu bence tatmin etmeyi başarıyor. Bu da işte bilinç akımı tekniği. Yani burada da bilinç akımı tekniğini açıklamış oldum. Yani insanın e, zihninin içinde geçenleri, iç gerçekliğini e, kağıda yansıtma, okura yansıtma. Bunun haricinde kitapla ilgili fazla spoiler vermeyeyim. Sakın olay az diye e, kitabı e, yani olay az derken hani olayın merkezi nedir de e, bir vasiyeti yerine getirme o konusu ya. Sakın bu kitap için bir şey oluşturmasın yani. E, zayıf bir e, not oluşturmasın. Bu defin öyle kolay bir şekilde olmuyor. on günlük bir süreç var. Yoksulluk, çetin mücadeleler öyle kolay bir şekilde başarılmış bir şey değil. Ee, bin dokuz yüz otuzların Amerika'sı, kırsal Amerika, ulaşım imkanları, e, at ve at arabalar daha çalışıyor yani kırsalda. E, yollar, köprüler, bir de yağış sezon, mevsimi. Yani olay o kadar basit değil.
Ayrıca şunu da söyleyeyim. Bu on beş karakterin e, karakterlerini de bir yazar olarak farklı farklı bu kadar yaratabilmek ve de bu kadar canlı bir şekilde ayrımları hissettirebilmek romanda, bu çok müthiş bir şey. E, bir de şunu söyleyeyim. E, burada şu da var. Yani şimdi bir anne ölmüş. beş tane evlat var peşinde. Ve de bir tane de e, koca dul kalmış. Yani bunlar arasında e, ki duygusal ilişkiler, kişisel ilişkiler, bunlar da e, zenginlik katıyor yani romana. E, koca aslında tembel ve bencil bir adam. Çocuklar içerisinde e, kimisi kendi kafasında. Böyle tipler de var. Farklı farklı karakterler. Yani çocukların karakterleri de farklı. Böylece ne oluyor? Yani bu romanda çevremizde görebileceğimiz insan tipleri var yani. Onların romanda görebiliyoruz veya onların benzerlerini romanda görebiliyoruz. Bu da bu açıdan da değerli bir roman. Tabii sayfa sayısı az. Yani iki yüz, yaklaşık iki yüz sayfalık bir romandan bahsediyoruz. Ama dediğim gibi bu e, sizi yanıltmasın. Faulkner'ın güzel romanlarından biri. Sanırım söyleyeceklerim bu kadar. Bilinç akımı tekliğiyle ilgili bilgi verdim. Kitabı tanıttım. Kitapla ilgili değerlendirmemi yaptım. Ee, video bence bitmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.